Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Akkuyu N G S'ye reaktör üretimi başladı. Değerli izleyenler, Rusya Devlet Atom Enerjisi Kurumu Rosatom'un mühendislik bölümü tarafından Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin üçüncü güç ünitesi için nükleer reaktör üretimi çalışmalarına başlandığını bildirdi. Akkuyu N G S A Ş'den yapılan son dakika açıklamaya göre Atommaş bu kapsamda reaktör basınç kabının üretimine geçti. Ekipman üretiminde üç D tarayıcı ile yapılan ölçümler dahil olmak üzere muayene aşamaları tamamlandı. İşleme merkezinde ilk koruyucu yüzey işlemi için boru ve flanş bölgesi çıtalarının mekanik olarak işlenmesi yapılıyor. Uzmanlar ayrıca çekirdek acil soğutma sisteminin borularını da üretiyor. Kontrol önlemleri, yüzey kaplaması ve kaynak borularsa daha sonra yapılacak. Açıklamada görüşlerine yer verilen A E M Teknoloji Genel Müdürü Igor, Türkiye'nin ilk nükleer santrali Akkuyu N G S için ekipman üretmenin sipariş portföylerindeki en önemli işlerden biri olduğunu belirtti. Ekipman üretiminin tüm ana aşamalarının Türkiye Cumhuriyeti Nükleer Düzenleme Kurumu tarafından yakından takip edildiğini aktaran Kotov, bu durumun kendilerine özel bir sorumluluk yüklediğini kaydetti. Yabancı ortaklarla etkin işbirliği konusunda büyük bir deneyime sahip olduklarını vurgulayan Kotov, en karmaşık teknolojik ve organizasyonel konularda her zaman diyaloğa açığız. Akkuyu N G S'nin ilk güç ünitesi için ekipman ürettik ve bu ekipmanlar şu an inşaat sahasına ulaşmış durumda. Bu da diğer üç ünite için üretimde planlanan programlara uyulacağına ve Türk meslektaşlarımızla yakın profesyonel iletişime göre ilerleyeceğimize olan inancımızı destekliyor ifadelerini kullandı.